Sinema ile ilgili benim de böyle amatör bir tanımım var. Kendi kendime, inşallah bunu daha önce biri söylememiştir. Ben sinema için arttırılmış gerçeklik diyorum. Hatta arttırılmış duygu, arttırılmış heyecan, her şeyi sinemanın arttırdığını, gerçek hayattan daha yukarıya taşıdığını, gözümüzün görmediği şeyleri gösterdiğini siz de kitabınızda bahsediyorsunuz. Bu tanımama ne dersiniz? Sinema arttırılmış gerçekliktir.
Evet, aslında sinemanın en önemli yönlerinden birisini tanımlıyorsunuz ve bence gayet uygun. Ama orada şuna sanki dikkat etmemiz gerekiyor gibi geliyor bana. Genellikle kafamızda şöyle bir şey var. Sadece entelektüel kesimlerde değil, sıradan insanların dünyasında da. Bir tarafta gerçek dünya var, diğer tarafta illüzyon dünyası var. Bir tarafta gerçek dünya var, diğer tarafta sahte dünya var. İşte illüzyon dünyası nedir? Sinemadır, dizilerdir, sanat eserleridir. Gerçek dediğimiz dünya bizim yapıp etmelerimizdir, pratik hayatımızdır. Ben bu ayrıma karşıyım. Şu açıdan nasıl rüyalarımız bizim kendimize ait bir gerçeklikse ve gerçek denilen yaşamın en önemli uzantılarıysa, sinemada gerçek yaşamın bir boyutu. Yani fiziksel yaşamın bir boyutu. Çünkü
O zaman siz Platon'un tanımlamasına da karşısınız.
karşı. Evet.
Platon ne diyordu? Kopyanın kopyasıdır.
Evet, sanat.
Sanat kopyanın kopyasıdır.
Evet. Platon dünyayı ikiye ayırıyordu. Yani bir idealar dünyası, bir tarafta görüngüler dünyası. Ve görüngüler dünyasının o kavramların basit bir uzantısı olduğunu, basit bir temsili olduğunu düşünmekteydim. Plato şu anda yaşasaydı sinemaya da görüngüler, yani gölgeler dünyası ismini verirdi. Bazıları halen bunu böyle görüyor. Yani sinema bir temsildir.
Mağara olarak belki orayı tanımlardı.
Evet, sinema bir temsildir, sinema bir gölgedir, sinema bir illüzyondur. Bu anlayışı çok savunan insan var halen. Ama burada şöyle bir sorun var. Peki izlediğimiz bir film size kuvvet uyguluyorsa, sizin hayata dair bakışlarınızı değiştiriyorsa, hatta biraz önce verdiğim örnek çerçevesinde gidersek, kafeyi bile, kahveyi bile, kahve içeceğini bile görünür hale getiriyorsa, sinema gerçekliği yeniden görünür hale getirmiyor mu? İfşa etmiyor mu? Aslında fiziksel yaşamda kaybettiğimiz gerçekliği sinema özgürleştiriyor. Yeniden bize kazandırıyor.